Merhaba arkadaşlar, ben Tarık. Kanalıma hoş geldiniz. Sons of the Forest'ın üçüncü bölümünden devam ediyoruz. En son bu iki tane kayıkta kalmıştık. Buraları e, şey yapmıştık, lootlamıştık. Oğlum arkamdan geldin, devam edip gidiyorsun. Sen deli misin lan? Manyak. Neyse, burada muşamba falan bulmuştuk. Sonra burada oyunu kaydettim ben. Bu muşambamızı geri alalım önce. Muşambamızı aldık. Sen ne yapıyorsun oğlum? Deli misin nesin ya? Deli divane gibi geziyorsun ortada. Neyse. Şimdi burada başka da bir şey yok sanırım. Şu mor simgeye gidelim. Bakalım. Mor simgede ne var? Ünlem işareti var ya önümüzde. Biraz uzak ama. Aha! Oğlum! Bir saniye. Şey resmi çıktı lan. Şu şey var ya hani tutunup uçuyorsun. Onun resmi çıktı. Eğer o varsa çok güzel olacak. Olacak o varsa. Bu ne? Ha, mantar. Tamam. Mantarı da alalım. Şu dağa gitmedik henüz. Ama oraya da gideceğiz. Oha lan bu ne? Lan siz ne yapıyorsunuz burada? Rakunlara bak. Parti veriyorlar. Şaka gibi. Şimdi şu simgeye bir gideyim hele. Aynen ya, o kesin uç, uçulabilen bir şey yani. Hani böyle tutunuyorsunuz böyle gidiyorsunuz ya. Ondan. Bu oyuna böyle bir şey niye koymuşlar ki ya? Böyle yüksekten uçacağımız bir durum mu var? Evet bakın. Lan acaba şey mi? Otomatik mi uçuyor? Şey mi? Şu elektrikli motorlu olanlardan falan mı acaba? Yoksa öyle süzülüyoruz mu? Neyse şunları da toplayalım. Hatta bunları yiyek. Yaban mersini doldu. Bilek kaç tane var? Bilek az. Güzel, biraz susuzluğumuzu da gideriyor. Şu dürbünü ben çok merak ettim ya. Dürbün bulduk lan, çok enteresan. Hatta şok cihazı bulduk. Nerede şok cihazı? Ya bakın. Çok, çok tabancası yani cihaz dediğim.
Nasıl bakıyoruz? Oha, çok iyi değil mi lan? Müthiş ha. Bayağı iyiymiş bu arada dürbün. Ne kadar işimize yarar bilmiyorum. Ama var mı? Var. Şimdi önemli olan bu değil. Önemli olan tabii ki de bu. Oğlum çok güzel ya. Bak. Bak uçabiliyoruz mu? Nasıl uçuyoruz hani? Ha, bu şeyle değil sanırım. Bırakamıyoruz mu? Bırak oğlum, bırakma G. G'ye basıyorum. Ha, planör toplandı diyor. Taşıyabiliyoruz lan bir de. Çok iyiymiş ha. Nerede? Ne? Ha, zipline halatı. Üç tane muşambamız var. Bir kafamız var. Niye aldıysak? Taktik ceketi geç. Şunun birini yiyek. Tamam. Oğlum burada. Bakın. Ok burada, bu burada. Başka da bir şey yok. Tüy burada. Tamam. Bunu uçan diyorum. Uçan diyorum da biz bundan nasıl uçacağız oğlum? Yüksek bir yerden atlayacağız mı? Şuraya çıkak hele bir. Yaban mersini toplayalım biraz. Oha, ne oluyor lan? Bir dakika. Bu arada E'ye bastım. Olmadı ha. Niye olmadı? Ben de bilmiyorum. E'ye basınca böyle bir kafayı yedi karakter. Oğlum harita açılmıyor mu bunda lan? Şu şeye gideceğim ya. Denize uçacağım, denize. Denize uçacağım. Ya buradan mesela direkt havalansaydık güzel olurdu. Planör toplanıyor başka bir şey yaptığımızda. Yemeği yediğimizde. Aha, şuradan atlayak. Bir, iki. Aha. Of of of, bir dakika. Ha, W'ye basınca öne, S'ye basınca havaya kalkıyor da bu nasıl? Ha, havaya dedim yani burnunu kaldırıyor. Şey yapmıyor yani, öyle uçak gibi yükselmiyor. Ama hemen de inmiyor lan. Çok güzelmiş ha. Değil mi? Sudaki yere gidelim hele. Aa, bir dakika lan. Sudaki yere gitmeyelim ya. Bununla, bu daha erken inecek bence suya. Çünkü farkındaysanız iniyor.
Şu anda alçalıyor. Böyle kaldırsak burnumuzu. Gider miyiz oraya kadar? Yok ya, iniyor. Kesin iniyor bak. Tüh ya. Şey diyecektim hani direkt gemi falan mı var acaba? Gemi varsa direkt gemiye inek diyecektim. Aa bakın buranın üstünde de var o simge. Yanına geçtiğinizde bir şeylerin yanına geliyorsanız önemliyse gösteriyor herhalde. Neyse. Suyun çok ortasında lan ora. Bayağı geldik ha ama. Bu güzelmiş ya. Bu suyun içinde gideceğimiz o solunum cihazıyla bunu bulmamız çok güzel oldu. Müthiş oldu hatta. Kim? Aha. Karşıda. Karşıda suyun içinde turuncu bir nokta var. Gider mi lan oraya kadar? Ne diyorsunuz? Ya yok ya. Bir dakika. Bu suyun içine girerse alamayabiliriz belki. Öyle olursa çok kötü olur. Bilmiyorum ki ya, denk getirebilir miyim? Şu an, şu an hiç bilemedim. Vallahi. Lan lan lan. Oğlum. Planör bırakıldı diyor. Bırakmak istemiyorum seni. Ya abi planör. Bir saniye. Burada ne var? Planör kaldı ha suda. Ben biliyordum ya. Niye böyle bir şey yaptık? Şaka gibi yani geldiğimiz yer. Aha. B takımını bul. Üç tane takımın birini bulduk. Diş fırçası falan var lan. Yemek memek var. Oğlum asker var lan. Asker var. Şaka gibi. Biz. Oğlum Glock var lan. Glock var oyunda. Ve parçalarını toplamıyorsun. Direkt hazır yani silah. Bir saniye bakayım ben. Şimdi şok tabancası cephanesi diyor bu. Bu bunun. Aha bak silah da buraya geldi. Tabanca. Kurşun dediği neyin acaba? Tüfek zaten yok. İyi oldu. Bu silahı bulmamız harbi iyi oldu. Ama planörün suyun üstünde kalması hiç hoşuma gitmedi.
Bunu nasıl alırız? Bunu almamız lazım ya. Bakın karşıda ateş yanıyor. Dumanı görüyor musunuz? Başka nerede duman? Oğlum ne oluyor lan bu kuşlar buraya? Ha, adam ölmüş ondan geliyorlar. Başka yok. Başka yok arkadaşlar. Ya bu planörü almamız lazım. Alınmıyor ki ama hiç tıklanmıyor bile. Şaka gibi. Bunu nasıl alabiliriz ya? Bir şekilde bir yolu olmalı. Gerçi şurada oradan gelirken başka bir tane daha bulduk ama yani bunu alsak hiç uğraşmasak aslında çok daha iyi olur ama alınmıyor herhalde. Hii. Oğlum atlayacaktım suya lan. Abo. Ya alınmıyor musun gerçekten? Alınmıyor. Neyse suda alınmıyor. Ben hiç arkaya bakmıyorum. Umarım korktuğum şey olmaz. Acil gitmem lazım karaya. Neyse yedeği vardı ya. Şu dağın üstünde de görünmüştü. Ya şaka gibi ya. Bu şişme botun etrafında köpek balığı vardı. Çünkü içinde asker var ve silah var. Acaba o mağaradaki yerde de bir şey var mıydı ya? Köpek balığı dönüyordu ya o deniz yatağının etrafında. Neyse oraya başka bir zaman bakarız ya. Tam önümde bu arada şey var ha. Kamp var. Eğer güçlü değillerse silahla halletsem mi acaba? Yani birkaç kişiyse falan öldürebilirim. Şimdi karnımızı bir doyuralım önce. Yaban mersini iyiymiş lan. Güzel ha. Sevdim. Tam önümüzdeki yere gidelim diyecektim ki. Aa bir dakika. Lan. Oğlum tahta var. Kırılır mı? Kürek istiyor ama. Kürek istiyor ama tahta var ya. Şu tahta.
Tüh ya. Kırılsaydı iyi olurdu ya. Bak burada başka bir yer. Ben şimdi bu mezarların yerini nasıl tutacağım ezberimde ya. Hint keneviri. Neyse keneviri meneviri boş ver. Şu zarar veriyor mu acaba? Hiç bilmiyorum. Bu şok tabancasını deneyelim ya. En azından zarar veriyor mu görelim. Belki de mermimiz bittiğinde bunu kullanmak zorunda kalabiliriz. Çok yaklaştım. Kimse yok mu diyeceğim. Abo, olmaz olur mu? Şuna bak. Olmaz olur mu? Bir de birini bağlamışlar lan. Tiplere bak. Bu şey işte. Kabilenin başı mı şu ayaktaki? Elinde bak bir şey var ha. Elinde silah var bunun. Hareket çekiyor lan bana. Lan, abo bir kişi daha geldi lan. Hem de elinde büyük var ha silah. Oha, elinde orak gibi bir şey var lan onun. Sen bana kimsin ki? Lan mermim yokmuş. Abo bir tane de buradan geldi. Ya oğlum öleceğiz şimdi lan. Oha lan. Oha. Lan kadına da vuruyor. <laughs> Ama ben şu an aşırı sinirlendim. Bunların ağzına edeceğim şimdi, izleyin. Bir. Aa, kadını öldürdüler lan. Bak şimdi izleyin. Neredesiniz lan? Ha? Silah sesini duyunca kadın oraya kaçtı sahile. Silah sesini duyunca oha lan. Toprağı kazıyor. Gelinsene hadi. Hadi gelin. Delikanlıysanız gelin lan. Artistler. Siz ne sanıyorsunuz oğlum ha? Abo geldi. Bak. Toprakta yatanlardan geldi de. Oha lan kaç taneler oğlum ya. Bunlara da ölmeyek ya. Ya şurada loot'u yapıp gideceğim aslında ama.
Oo, geliyorlar. Asılları geliyor şimdi. Bak. Bir tane de burada var. Şöyle tam güzel bir görüşüme gelseler kafadan bunları halledeceğim de. Zırhım da azaldı. Bir dakika ya dur. Zırh şu anda yapmam lazım. Ben bu kumaşın hepsini zırha harcayacağım. Çok fena düşürdüler. Yarım daha zırhım. Gelsene gel gel. Biraz daha yakına gelin lan. Gel biraz daha yakına. Gel. Gelsene. Ne oldu lan arkadaşın? Tansiyonu mu düştü? Hı? Şunu bir yüzüne su mu dökün lan, adamın tansiyonu düştü herhalde. Oha oğlum bak bunlar çok fazla olmaya başladılar yalnız ha. Bu ne lan böyle? Ya arkadaşım. Sen altın maskeli adam mısın lan? Sen? Ha? Şu mermiyi bir değiştirek hele. Lan mermimiz var mı? Böyle artistik çekiyoruz da. Oho daha çok mermi var. Şimdi leşleri yere sardık. Şu küçüklerden şey yapıyorum. Ya. Bunlar az vuruyor vuruyor ama çoklar abi. Şuna bak. İki orada iki burada var lan. Cüzdanı al abi. Başka cüzdan var mı? Yok. Oğlum adamı bağlamışlar. Adam da tuhaf ha yalnız. Enteresan bir adam. Bakar mısınız adamın tipe bakın. Geldi. Heh. Gel lan. Gelsene oğlum. Sen Spider-Man misin ha? Spider-Man pozu veriyorsun çökmüş. Bak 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 bak. Ben sizle hiç uğraşamam. Size mermi harcayamam. Buradaki alacağımı da aldım. Gideceğim. Şu kadını çok merak ettim lan. Kadına vurdular ha. Bayağı saldırdılar. Yere düştü de geri kalktı gitti kadın. Nerede? Oğlum kadın yok lan. Geri mi girdi ormana?
Ya bak hele. Siz dönmeyeceksiniz herhalde geri. Şunlar çürümeden yiyek, elim yüzüm kan oldu ya. Kanlı kanlı istiridye yiyoruz. Ne bir dakika. Hah. Bir tanesinden deri torba aldık. Lan benim okum vardı değil mi? Lan ok yapmadık mı biz? Lan tüh, yaptıktan sonra niye? Ha şunu bir dakika ya, bunu nasıl açıyoruz? Hah. Süper. Süper lan. Çıkan malzemelere bak. Bir tane daha zırh hemen hızlı. Seriden. Lan ne güzel yarım yapmıştım ben o zırhımı. Neyse bir daha yaparız da. Ne bir dakika ya. Ok yapalım. Çok koyduk. Şimdi iki tane bundan. Tamam. Yap bakayım. Malzeme bol. Bir tane daha yapayım. Fazla yapmayak ya. Tamam. İşemiz çok var. Yanıcı da yapabiliriz bu arada. Buna yanıcı yapabiliyoruz. Ayrıyeten karbon fiber okumuz var. Ve arbalet oku var. Arbalet oku olduğuna göre bu oyunda demek ki arbalet var. Kim bilir hangi mağarada keşfedilmeyi bekliyor. Denk geliriz illaki. Kumaş bitti. Şimdi ne yapalım? Bir tane molotofumuz var. Ya sopamız kaç tane kaldı? on iki tane. Sopa daha var. Oha bu ne lan? Lan havaya bak. Bir saniye, ben çantama bastığımda oyun durmuyor mu? Gerçekten mi ya? Oğlum üstüme iki kişi koşuyordu. Madem oyun durmuyor. Neden gelip bana vurmadılar? Karşıdaki kim lan? Oğlum. Çok karanlık ya. Gelmezler herhalde ya. Biz çadırımızı kurup yatalım bence. Muşambamız da var zaten. Çevreye bakar mısın? Muşamba.
Gelmiyorsunuz değil mi lan? Oha lan, kuş deniz yıldızını yiyor. Şaka gibi. Envanterimde bir sürü yeni üretim tarifi var. Ne demek oğlum ya? Ne yani, ben hepsini yapmak zorunda mıyım bunların? Elektrikli taş diyor. He bak hele pili oka mı harcayacak bir de, pil çok önemli ya. Feneri bulursak pil kaç tane var? iki, dört, altı, sekiz tane var. Pil dursun. Kemik zırh var. Ha, kemik zırh yapabiliyoruz lan. Bir dakika oğlum, niye yapmıyoruz? Evet lan, doğru söylüyor oyun ha. Şaka gibi. Yapak ya, hepsine yap. üç tane daha zırh yapmamız güzel oldu. Bir bitiriyoruz ama. Dur bakayım. Bantla halat çok önemli ya bu oyunda. Ben bunu anladım. Kemiğimiz iki tane kaldı. Etler çürüdü mü lan? Tüh. Balık çürümüş. Yatmadan önce iki tane midye patlatalım. Ne yapalım biliyor musunuz? Ee, şuraya önce dur. Önce yat. Tamam, gündüz oldu. Şimdi ateş yakak. Tamam mı? Bu ateşte neler yapabiliyoruz? Kağıt değil. Aa, balığı malığı niye atamıyoruz lan? Şaka gibi ha. Yalnız şu eti atabiliyoruz sadece. Ha, bunlar çürük diye mi? Anladım. Bu ne lan? Diğer yerlere geçebiliyoruz ha. Mantarı falan niye pişiremiyoruz kardeş? Mantarı çiğ mi yiyeceğiz? Zehirlenek mi çiğ yiyip? Oğlum benim ilacım varmış lan bu arada. Benim ilacım varsa ben neden içmiyorum ya canım, böyle yarım yarım geziyorum. Şaka gibi, ben ilacımın olmadığını sanıyordum. Şimdi bu balıkları ha bırak diyor. Bırak varmış. Çiğ balığı pişiremiyoruz. Zaten yersek de zehirleniriz. Direkt bırak yani bunu. Niye geziyoruz ki yani? Şu kola bak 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 bak. Çürük kol. Sağ tıkladığın zaman atıyor arkadaşlar. Bunu öğrenmiş olduğumuz iyi oldu. Şimdi bu et sizce pişti mi?
Bence pişti. Kömür olmadan yiyeyim mi? Ne yapayım? Değil mi? Zaten küçücük et parçası. Lamba hala yanıyor herhalde. Ne kadar dolduracak açtığımızı? Çok az doldurdu abi yani. Bu nasıl bir yemek? Şimdi karnımı doyuracağım şununla. Tamam. Gazozumuz çok. İç gazozu. Bir daha mı içsek ya? Yok ya, bir daha içmeyek. Biraz daha susayalım. O zaman içeriz. Neyse arkadaşlar. Bana ayrılan sürenin sonuna geldik ne yazık ki. Şimdi diğer bölümde şu şeye gideceğiz. Tam karşımızda mavi yanıp sönen bir yer var ya. Oraya gidelim. Oradaki mağaraya falan bir tekrar girelim. Bakalım şu an zırhımız yarıdan fazla, canımız da çok. Bir de ateşli ok da yaparız elimizdeki tüm okları. Olmadı o mağaraya girdiğimizde öldürmediğimiz yamyamlar vardı ya. Onları bir güzel temizleriz. Uzaktan uzaktan ateşli okla. Yaklaşmadan yani. Çünkü o mağaralarda daha çok güzel lootlar olduğunu düşünüyorum. Öyle yaparız. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yorum yazmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.